Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün ameliyatın ertesi günü iki üç Mayıs. Ee, bugün oğlumun doğum günü. Bugün anneliğimin on üçüncü yılı, anne baba oluşumuzun on üçüncü yılı. Şimdi kocaman boyum kadar oğlum olacaktı. Ama benim gözümde hala dört buçuk, dört buçuk yaşında. İlk göz aydınlığım oğlum. İnşallah en güzel kavuşmalar cennet olacak. Onu hep gülen yüzüyle hatırlıyorum. Hatta e, dün akşam bir video izlemiş olacaksınız. Oğlumun doğum günü sebebiyle. E, onu çok özledim ve onu çok seviyorum. İyi ki benim oğlum olmuş ve iyi ki bize anne babalığı tattırmış. İlk göz aydınlığım doğum günü kutlu olsun. Kızıma gidiyorum şimdi. Ee, bugün entübasyonda olacak büyük ihtimalle hala. Ee, bir tık S R P yükselmiş ama ameliyattan sonra normal, çünkü bir işlem gördü. İnşallah artış olmaz ve bir an önce toparlar meleğim. Şimdi gidiyorum, görüşürüz. Arkadaşlar biz geldik, hala içeriye alınmadık. Bugün geç alınacakmış. Ee, Fatih de yukarıda bekliyoruz. Arabaya bir şey bırakmaya girdim. Şimdi çıkıyorum, daha almadılar inşallah. Çok güzel görürüz meleğini. Arkadaşlar şu anda saat on altı otuz iki. Ee, Fatih saat üç buçuk gibi hemen şeye gitti, işe gitti geri. Ben de Sebile'nin, e, Ela'nın sonucu vardı nefrolojide, ona gittim. Elif Ada'yı nasıl gördük hemen hızlıca onu anlatayım size. Ee, bugün çok geç alındık yoğun bakıma. İçeride kaybettiğimiz bir yavrumuz vardı. Onun çıkışını bekledik içeriden. Ee, Rabbim kimseyi o kapıda eli boş geri çevirmesin inşallah. Daha yirmi iki aylık bir bebeğimizi kaybettik bugün. Ve bir bebeğimizin de beyin ölümü gerçekleşti. O da içeride bekliyor. İnsan bunu söylerken bile yutkunamıyor. Uf, Rabbim anneciğine, anneciklerine, babalarına sabır versin. İkisiyle de konuştum. İkisiyle de elimden ne geliyorsa söyledim. Hamd evlerinde Rabbimizi komşu eylesin inşallah. Ee, Elif Ada bugün e, biz iyi gördük. Ama biraz taşikardisi vardı. Biraz değil, bayağı yüz altmış yüz yetmişlerde kalp atışı vardı. E, çünkü bugün sedasyonları kesilmiş ve uyandırılmaya başlanmış. E, Elif Ada o yüzden de doktor dedi ağrıları vardır. Ağrı kesicileri de özellikle vermedim ki uyanıklığını tam görelim şimdilik diye. Daha yarım saat oldu demişti biz içeriye girdiğimizde. Sonrasında çok sıcak, şöyle açalım. Sonrasında hmm, Elif Ada'nın dün ameliyattan geldikten sonra aslında biz sıvıyı fazla verdik demişler e, ameliyatta. Ama eli, e, ameliyattan geldikten sonra Elif Ada'nın e, su vücutta kan tahlilinden sonra suyun az görüldü ve su, yani sıvı takviyesi daha doğrusu sıvı verildiğini ama geldiklerinde yapılan tahlilde sıvı dengesinin hala bir miktar daha az olduğu için sıvıyı destekledik. E, idrar çıkışları ama verilen sıvıya göre, tahlile göre hareket ediyorlar. E, idrar çıkışları tam anlamıyla olamadı. E, acaba işte dalak böbreğe çok yakın olduğu için dokunulsa bile bir büzüşme olur, zamanla iyileşir dedi doktor. Hani sıkıntı yaşamaz, sadece Lasix, verme, Lasix vermeli miyiz, vermemeli miyiz gibisinden. Bir de e, kan değerlerinde e, çok az bir düşüklük olmuş. E, o düşüklükten dolayı da içeride kanama riskine karşı e, ultrason çekilecek dedi. Trombositi çok ilginç şekilde biz ameliyatta trombosite de kan verildi mi dedik, verilmedi dediler. Ona rağmen trombositi yükselmiş dedi Fatih. Doktor da dedi ki dalak baskılıyordu. E, dalak alınınca zaten trombositinin yükseleceğini bekliyorduk. İlk güzel haber dalağın alınmasıyla Elif Ada'nın trombositleri yükselmeye başladı çok şükür. E, entübasyonda beşte gidiyormuş arkadaşlar. Bu, ke- bu sefer farklı bir entübasyon makinesi var, tek girişli. Doktora sorduk bunun sebebi nedir diye. Elif Ada'yı bir an önce high flow'a geçirmeye çalışacağız. Akciğer filmi çektirdik. Akciğer filmi gayet iyi. O yüzden de high flow'a geçirmeyi daha kolaylaştırmak için Elif Ada yani yoran şeyler yapmadık. E, entübasyonda da beşte gidiyor. Aslında dün yapabilirdik high flow'a geçirmeyi ama kan gazları dedi biraz böyle dedi ameliyattan sonra dengesizleştiği için dedi. E, vermedik dedi. Yani high flow'a geçirmedik dedi. Lökosit sayısı çok fazla. E, beyaz küre hücreleri mi öyle bir şey dedi. Bunun tetkikini yapacağız dedi. Nötrofilleri normalin çok üstünde dedi. İçeride bir, bu da içeride bir enfeksiyonun olup olmadığına. Aslında şunu da söyledi. Dalak bugün sorduk. İçindeki kist olan neydi? Dalak hala bakılmamış, patolojiye gönderilmiş. Patolojinin sonucuna göre dalağın içinden çıkan enfektif durum e, alındığında, dalak alındıktan sonra vücuda o yayılır mı ya da bunun tedavisi nedir? Onun üremede hangi antibiyotik kullanılacağını da ona göre bize netleştirir dedi. Çünkü şu riskler var. Dalak alındıktan sonra e, vücuda enfeksiyon yayılır mı?
Bunlar sadece riskler dedi. O yüzden biz hiçbir şeyi atlamadan hepsini tek tek yapalım ki dedi. Ki zaten birçok kültürler aldık. Her şeye bakmaya çalışıyoruz. Her şeyi yapalım, gözden bir şey kaçırmayalım dedik dedi. Ee, ama hepsi geçecek. Bunlar ameliyat sonrası yap-, olabilecek yapılan şeyler. Merak etmeyin. Ee, inşallah toparlayacak. Kızınız çok büyük bir operasyonu atlattı dedi doktorumuz da. Allah'a bin şükür. Ben şunu merak ettim. Bağırsaklarıyla oynandı ya arkadaşlar ve böbreğini hani acaba elde, ya tabii ki dalağı alırken imkansız diyor. Hani dip dibeler çünkü. E, büzüştüyse bile idrarda bir tık şey olup Lasix verecek miyiz acaba düşündürdüyse, acaba ben de direkt aklıma şey geldi. Bağırsaklar tabii ki oynandı ve kaka yaptı mı dedim. E, dedi ki kaka yapmadı henüz çünkü Elif Ada beslenmiyor. Dün beslenmedi. Dünden önceki işte ameliyat saatinden önce on iki saat beslenmedi. Hemşire hanım bana altı gibi demişti ama onun öncesinde de beslememişler. Ee, belki de yarın bile beslenmeyecek. Ee, çocuk cerrahisi beslemeyin dediler dedi. Ama biz onun şeker dengesini serumlarla tutuyoruz dedi. Ama bir şey daha vardı arkadaşlar. Böyle tam dalağın alındığı tarafın sırt tarafında böyle kızarıklık vardı. Hatta hafif böyle yanık izleri gibi bir şey. Çok hafif böyle kararmalar vardı. Ben doktor hanımı çağırdım önce. Dedim ki bası yarası mı olacak? Burası kızarık. Önce dediler ki o tarafta yatıyordu ama bu yatmayla alakalı değil. Evet annesi haklısın. Bası yarası mı acaba? Biz doktorumuza da bunu göster- fotoğrafını çekti. Ben de doktora bunu göstereyim derken Murat Hoca geldi. Onu gösterdik. Bu dedi şöyle derisine bastırarak açtırdı rengini. Bu bası yarası değil dedi. Bası yarasına benzemiyor. E, dalak operasyonu tam o sırt tarafı olduğu için dedi. Gene ultrason bize aslında cevaplar. Bu da geçebilir, geçer de dedi. Merak etmeyin ama biz buna yine tedbir amaçlı bakalım dedi. Ee, genel olarak Elif Ada yeni yeni uyanmaya başladı. Hatta böyle titremeler vardı. Dedim hocam ara ara böyle titremeler oluyor hani atma gibi. Dedi ki annesi daha yeni uyandırıyoruz. Hani uyanıklıkta bunlar normal, merak etmeyin dedi. İnşallah her şey çok güzel olur. Dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Canımsınız, mesajlarınızı okuyorum. Allah her birinizden razı olsun. Gerçekten her şey her görünen de bir hayır vardır. Ben buna inanıyorum. Rabbim en güzel vekil. Ol der, her şey oluverir. Allah büyük. İnşallah kızımı buradan ilk önce kata çıkarıyoruz müjdesini. Sonra da evimize gidiyoruz müjdesini. Hepimize, hepinize vereceğim inşallah. Ben de o günü sabırsızlıkla çekiyorum. Bugün benim oğlumun doğum günü.
Anneliğimin on üçüncü yıl dönümü. İyi ki doğmuş benim meleklerim. Yine yeniden dünyaya gelsem yine evlatlarım, yine evlatlarım. Rabbim kaldığımız yerden hem Eymen'imle hem Aminem'le ve Elif Adam'la Fatih'le bizi kaldığımız yerden yeniden evlat se- sevgisiyle e, yeniden o güzelliği tadarak yaşamayı nasip etsin. Tek duam budur. E, çok acı ama Allah en güzel vekil. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah. Ve bu arada sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşürüz.